Başladık mı? Vay adam vay. Deniz Pide Fırını Gaziantep'te. Oh. Ulan bir, iki, lan 10 tane usta. Yetmez yetmez. Kadan alın senin. Bak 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 bak. Oy anam oy oy. Ulan yedi de öldü diyeni bak getirin Gaziantep'te ya. Vay baba. Usta şu patlıcanı da ver ya. Gözün imanını sen. Oo işte bana Tosun Baba derler ya. Ya. Oo, vay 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 vay. Ne fırını Gaziantep'te?
Deniz Pide Fırını.
Deniz Pide Fırını'na mutlaka lahmacununa, pidesine, ustamın yanına uğran bak bak bak. Nasıl attın ağzına? Ulan böyle gider bu ağzına hoppa ya. Gulu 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 gulu. Hop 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 hop. Hacı Bekir Nuh'un cücük eti bak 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 bak. Gaziantep'te ne fırını?
Deniz Pide Fırını.
Oo, Deniz Pide Fırını'na mutlaka uğrayın. Güler yüzlü ustalarımla pideler, lahmacunlar. Nasıl attın ağzına baba? Öyle gitti ağzına hoppa ya. Gulu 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 gulu. Gaziantep'ten saygılar, selamlar olsun. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.
Ağzına sağlık.